Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle ismin hallerini öğreneceğiz. Sınıfta daha önce işlememiştik. O yüzden bu konuyla ilgili size kısa bir video hazırlamak istedim. Evet, ismin halleri diyoruz. İsim beş halde bulunmaktadır. Bunlardan ilki yalın hali, i hali, e hali, d hali, den hali olarak beş halde bulunmaktadır. Bunu basit olarak bir örnekle açıklamak istedik. Ev kelimesi hiç ek almadığı için kök haldedir, yalın haldedir. İ halinde kelimemiz i ekini alıyor ve bu bize belirtme anlamı katıyor. Evi temizledim derken evi temizlediğimizi belirtmiş oluyoruz örnek cümlemizde. E halinde kelimemize E eki geliyor. E yönelme bildiriyor. Örneğin işte eve doğru yürüdüm. Eve doğru yöneldiğimizi anlamış oluyoruz. D halinde ise bulunma. Evde kitap okudum. Nerede bulunuyoruz? Evde bulunuyoruz. Den halinde ise ayrılma. Evden pazara gezmeye gittim cümlesinde olduğu gibi evden ayrılmış olduğumuzu anlatmış oluyoruz. Kısaca bunları örneklerle açıklamak istiyorum. Ee, ilk olarak yalın halden başlıyoruz. İsmin herhangi bir hal eki almamış halidir. Örnek olarak okul, kitap, telefon, saygı, ağaç, dünya, düşünce örneklerini ben seçtim. Sizler bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Ee, cümlelerde e, altı çizili olan kelimelerimiz yalın haldedir. Birinci cümlemizde arkadaşım bana çok sevdiğim bir kitap hediye etti. Burada yalın halde bulunan kelimemiz kitaptır. Adımız sen de bir ağaç dik, dünya yemyeşil olsun. Burada ad olan iki kelimemiz var. Birincisi ağaç, diğeri dünya. İkisi de yalın halde bulunuyor. Üçüncü cümlemizde buralarda bir terzi varmış, biliyor musun? Ad olan kelimemiz terzi ve gördüğümüz gibi hiç ek almamış. İkinci halimiz ismin i hali. İsmin i halinde kelimemize göre bazen ı, bazen i, bazen u, bazen ü ekleri alabiliyor. Örneklerimiz mesela okul kelimesi i halinde u harfini ekliyoruz. Okulu oluyor. Kitap kelimesinde ı eki geliyor. Çünkü eklenen e, e, harf kalın ünlü olduğunda içerisinde kalın ünlüler olduğunda kalın ünlü olarak ekleniyor I ve U olarak. İnce ünlülerimiz olduğunda da İ ve Ü olarak kelimemiz ekleniyor. Telefon kelimesi telefonu oluyor. Saygı kelimesi saygıyı oluyor. Sesli harfle bittiğinde araya bir harfle birleştiriyoruz i'yı. Çünkü iki sesli harf yan yana gelmiyor. Ağaç kelimesi ı eki geliyor. Ağacı oluyor. Dünya kelimesi yine ı eki geliyor. Son harfi kalın ünlüdür. Mecburen iki ünlü yan yana gelemeyeceği için buraya da bir sesli harf gelmiş. Sesli harfin iki sesli harfin arasına sessiz harfi koymamız gerektiği için Y harfi geliyor. Daha üst sınıflarda bunu öğreneceğiz. Bu kaynaştırma harfidir diyeceğiz. Düşünce kelimesi de düşünceyi kelimesi gibi e, ek, i, i ekini almış oluyor. İ haline bu uyuyor. E, ve e, evi dediğimizde bakın ilk örneğimizde babam evi badana ettirecek. Buradaki isim olan kelimemiz ev, i halinde. Bu düşünceni kimseye anlattın mı cümlesindeki i gelmiş, düşünce, düşünceni olmuş. Telefonumu suya düşürdüm. Burada bakın telefon, i hali telefonu ama biz kendimize ait olduğunu söylemek için de mu ekini getirebiliyoruz. Bahçedeki büyük odunu ikiye ayırdım cümlesinde de odun kelimemize u eki getirerek i haline dönüştürmüş oluyoruz. Odunu oluyor. Ülkemizde herkes askeri sever. Burada da i eki getirerek asker kökü i ekini getirdik. İsmin i halinde askeri kelimemiz oldu. Evet, bir sonraki hal ekimiz E hali. Bunun yönelme hali olduğunu söylemiştik. E veya A şeklinde gelebiliyor kelimelere. Yine birinci örneğimizde geç oldu artık eve geçelim cümlesinde ev kelimesine E getirilmiş, eve olmuş ince ünlü olduğu için. Kalın ünlülerin olduğu örneğimizde istediğin kitapları masaya koydum. Masa bakın kalın ünlülerden oluşuyor. A eki geliyor, masaya koydum. Evet, bahçeye çıkıp biraz oynayalım mı cümlesinde de bahçe kelimesine E eki gelmiş. Bakın iki tane ünlü yan yana gelmediği için araya bir kaynaştırma harfi, bir Y harfini koymuş olduk.
Bir sonraki örneğimizde en sevdiğim sanatçı bugün İzmir'e geliyormuş. Bakın özel isimlere de yine ismin hal ekleri ekleniyor. Yalnız buradaki ayrıcalık nedir? Kesme işaretiyle ayırmamız gerekiyor. Bu önemli bir konu, bunu unutmuyoruz. Son örneğimizde de bahçedeki ağaçlara su verdin mi? Bakın çoğul haldeyken de mesela ağaca su verdin mi diyebilirdik. Çoğul haldeki kelimelere de ismin hal eki gelebiliyor. Ağaçlar kökümüz, E hali ağaçlara oluyor. Bir sonraki hal ekimiz D haliydi. D hali için ne söylemiştik? Bulunmaydı. İlk örneğimiz yine ev. Sabahtan beri evde oturuyoruz. D ekini almış. Türk Yıldızları Mersin'de gösteri yapacakmış. Bakın burada da bir özel isim D şeklinde gelmiş. Burada D da'nın dışında T ve T ve T ekleri de gelebilir. Örneğin burada olduğu gibi dün kitaplarım Elif'te kalmış. Burada T ekini getiriyoruz. Sen bu fikirde olduğun sürece hiçbir şey yapamazsın. İsimimiz fikir, gelen ekimiz D, fikir D haline dönüşmüş. Son halimiz ismin den hali. İsminden hali de yine aynı D halinde olduğu gibi dan, den, tan, ten eklerini getirerek oluşturuyoruz. Birinci örneğimizde gurbetten geleli henüz üç yıl oldu. Bakın burada ten eki gelmiş. Sert ünsüz olduğu için T'lerden sonra D'yi getiremiyoruz. Gurbetten demek zor olduğu için T'ye dönüşmüş oluyor. Bir sonraki cümlede ben dostumdan başkasına güvenmem. Bakın burada söylemesi kolay. D eki gelmiş dostumdan. Ağabeyim dün askerden döndü. Asker kelimemizin kökü. Den eki. Yediğimiz yemekten. Bakın burada da yine ten eki eklemişiz. Bunlar günlük kullanımlarımızda kullandığımız kelimeler. Çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Yemekten hepimiz zehirlendik. Ya da işte son örneğimizde olduğu gibi bahçeden sandalyeleri getirir misin cümlesinde de yine den ekini getirmiş olduk. Bugünkü anlatımımız bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum ve hoşça kalın diyorum.